Demir emrinle parçalanırken nefsimin elinde bırakma beni. Dağlar sana boyun eğmişken şeytanın aldatmacalarına kandırma beni. Denizler izninle yarılırken sebeplerin arasında oyalama beni. Dilim sana içtenlikle yakarırken sözlerimden fazlasıyla anla beni. Ya Veli, ya Veli, sana tevekkül ettim, vekilim sensin, sana iman ettim, sahibim sensin, sana sığındım, sırdaşım sensin, sana güvendim, velim sensin, sana bağlandım, dostum sensin, sana tutunuyorum bütün varlığımla, kimsenin yere yıkmasına izin verme beni. Ya Hamid, hamd sensin, hamd sanadır. Diller senin hamdinle tatlanır, her nefes sana minnetle verilir ve alınır. Sana sonsuz övgümü biricik övüncüm eyle, minnet altında ezdirme kalbimi. Ya Muhsi, hadsiz aciz ve zayıf zaaf içindeyim. Düşmanlarım pek, yaman incitenim sayısızdır. Sana şükrüm yetersiz, arzularım hesapsızdır. Fıtratımın diliyle yalvarıyorum, dualar ediyorum. İsteyenlerin ve istenenlerin sayısını bilen ancak sensin. Kalbime yoldaş eyle merhametini. Ya Mübdi, sen ki her şeyi misilsiz, ilkin yaratansın. Yaratışını her an yenileyen ve yeniden yaratacak olansın. Sevabımın yokluğunu rahmetine vesile kıl. Elemimin çokluğunu lütfuna sebep kıl. Günahlarımın bolluğunu affına bahane kıl. Ya Mu'id, ten kafesinden çıkınca sana varır ruhlar. Sende son bulur sonlar. Ya Muhyi, çürüyüp toz olmuş kemiklerin hatırını yalnız sen sorarsın. Ölmüşlere ve unutulmuşlara yalnız sen hayat bağışlarsın. Ölümümü ebedi dirilişime başlangıç eyle. Ya Mümit, ölüm uzak değil bedenden, bilirim ki ölüm de senden. Faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim ben. Ölümüm son değil başlangıçtır bilirim. Sonsuzluğa başlangıcımı iman üzere eyle ya Rabbi. Ya Hay, her diri senden alır diriliğini. Diriliğimi diriliğine ayine eyle. Ölüm bile senin ihya etmenle dirilir. Ölümümü ebedi hayata bahane eyle. Ya Kayyum, yokluğa düşürme kalbimi. Yanında tut sevdiklerimi. Unutuşlarla gömme yüzümü. Nazarında tut gözle, güzelliğimi. Ya Vacid, Varlığını anlatmaya var sözü yetmez. Varlar seninle vardır. Varlığını anlatmaya varlığım yetmez. Varlık sana şükrandır. Varlığımın öncesi yok. Senin önceler seninle vardır. Varlığına son yok senin, sonlar seninle vardır. Varlığına bahane yok, senin an seninle vardır. Beni bensiz bırakma, beni sensiz bırakma. Ya Mücid, ya Macid, İzzet sahiplerinin olanca izzeti sana aittir. Övülenlerin bütün güzellikleri sana aittir. İyilerin bütün iyilikleri sana aittir. Sevap sahiplerinin bütün sevapları sana aittir. Vereceklerine karşılık değildir. Olamaz ibadetim, ancak verdiklerimin içindir. Cennetine al beni, ya Vahid. Kalbim her şeye bağlanır. Ayrılığın ardından ağlamaklıdır. Sen ki birsin, başkalarına koşturup yorma beni. Ruhum her gelene sevdalıdır. Gidenlerin gidişiyle yaralanır. Sen ki birsin, çoklukta bırakıp ağlatma beni. Kaygılarım bin türlü, korkularım dağlar kadar. Sen ki birsin, yokluğa düşürüp unutma beni. Sözüm kimseye geçmez, kuvvetim kıl kadar. Sen ki birsin, boynu bükük çaresiz bırakma beni. Bir seni bilirim, işte kapına geldim, başkalarına bırakma beni. Ya Kahhar, ya Kahhar, sen öyle kahharsın ki kahrında lütfun çok, kahrında acelen yok. Sen öyle kahharsın ki kahrında adalet var, kahrında sınır yok. Düşmanımız çok, aczimiz nihayetsizdir. Kahrınla helak eyle zalimleri. Ya Samet, ya Samet, doğurmadın, doğrulmadın, dengin yok, benzerin de haşa. Herkes sana muhtaç, her şey sana muhtaç. Sen muhtaç değilsin hiç kimseye ve hiçbir şeye asla. Ben sahip olduğuma da muhtacım, sahip olmaya da. Sen her şeyin sahibisin ama sahip olmaya bile muhtaç değilsin. Sana muhtaçlığım en büyük zenginliğimdir. Senden başkasına muhtaç eyleme beni. Senin dergahında fakrim en güzel vesilemdir. Senden başkasına el açtırma beni.